E, antrenmanda ne yapıyorsak maçta onu yapmaya çalışıyoruz. E, a- maçlarda önde baskıyı yaparak rakibimize e, evimizde baskı yaparak kazanmaya çalışıyoruz. E, tabii uzun topları attığımızda ikinci, yani düşen topları, rakipten düşen topları bizim alıp gol atmamız bizim için çok önemli. Biz bunları çok çalışıyoruz. E, geride risk almadan daha rahat bir şekilde top yapıp rakibi yor- yorduktan sonra uzun atıyoruz. Sonra baskı alıp topları gol atmaya çalışıyoruz. Bu kadar.
Hafta içi yeni sistem üstünde çalışmalar yaptık. Rakibimize, göze, rakibimize göre iyi hazırlandık. Kazandık, mutluyuz. Bütün takım arkadaşlarımın emeğine, yüreğine sağlık.
Kazandığımız için mutluyuz. Ee, bir hafta boyunca iyi çalışmıştık. Ee, yeni bir oyun planı üzerine e, bir haftadan beri çocuklarla çalışıyorduk. İyi bir dönüt oldu bize. Zaten e, altyapımızın felsefesi gereği önde baskı e, oynuyoruz. Bugün de iyi e, sonuçlar aldık ve üç puan aldık. Mutluyuz. Playoff hesapları yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki haftalarda iyi sonuçlar alıp e, playoff potasında olmayı ümit ediyoruz. Teşekkürler.